Şeyde.
Kemankeş hangi spor dalıyla uğraşanlara verilen bir unvandır?
İyi ok atanlara denir.
6.
Zaten ona bak. Ben bunun adil bir şey olduğuna inanmıyorum. Orada gittiler soruları birlikte yaptılar ha bak yemin ediyorum.
Tamam kardeşim.
Vallahi billahi.
Aynen. Nereden bildin?
Tamam sor hadi sor.
Yenildim ki.
Olsun.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ne soru çözüm çekiyorum.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Abi sorudan başla. Moralim bozuk.
İstediğim sorudan başlayabiliyor muyum?
O ne lan öyle salak öylesine mi Murat?
Feyyaz başlıyorum kardeşim.
Kanka şıkları okuyoruz mu?
Evet. Oğlum nereden bileceğim yoksa ya?
Değil oğlum.
Şimdi güzel bir yarışma yapacağız. Kendisini yeneceğim zaten.
Ya soracaksın zaten. Baksana niye bakıyorsun?
Tamam da niye Baktığımda daha fazla şey olur.
Cevabı yok oğlum.
Türkan Şoray'a 1964 yılında en iyi kadın oyuncu dalında Altın Portakal kazandıran yapımı
İhtiyar delikanlı. Söyle şimdi.
Hangisidir? Bir Haydut Sevgi, Acı Hayat, Billur Köşk, Kardeş Uğruna.
Bir daha söylesene.
Türkan Şoray Altın Portakal kazanmış.
Bana da göster, cevabı yok ki kanka. Niye saklıyorsun? Billur Köşkü.
Tamam bir.
Oğlum Acı Hayat Kenan İmirzalıoğlu oynamadı mı?
O bizim hocam.
Oğlum Türkan Şoray ablamıza buradan selamlar.
Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
İki Instagram yönetiyor.
Baksana bak, onun sorusuna bak, benim soracağım soruya bak.
Tamam çevir bakayım.
Transfer esprileri arasında bekleneni vermeyen forvet transferlerine gol makinesi diye alındı ama ne çıktı?
Rende. Rende.
Şıklara bakabilir miyim?
Çamaşır, bozuk, tıraş, biçer döver.
Çok zor bir soru. Yani bizde de öyle bir arkadaşımız vardı diyeceğim ama demeyeyim.
Rende.
Geçen sene vardı diyeyim.
Söz.
O gerçi o da olmaz. Çamaşır makinesi. Bak doğru değil mi?
Abi sorulara bak ya. Vallahi bak böyle olmaz ha.
Doğru değil mi? Oğlum, masa tenisinde rakip oyuncu topa peş peşe iki defa vurursa ne olur?
Okusana şıkları.
Arkadan bak hareket yapıyor. Ben bu soruyu kabul ediyorum.
Çay içeceğim mi dedi.
Bir daha.
Oğlum masa tenisinde rakip oyuncu topa iki kere vuruyor böyle. Tak tak. Ne olur? Sayı. Tekrar.
Tekrar.
Tekrar mı olur? Yanlış.
Hayır sayı olur.
Bir saniye ben soruyu anlamadım.
Oğlum ne alakası? Cevap bile aldım. Soru sor bana.
Kanka peş peşe iki defa nasıl olur ya?
Ya aptalı koydun oraya. Yanlış.
Beni ilgilendirmiyor.
Bu da beni ilgilendirmiyor.
Ben oyundan çıkarım. Başka soru sor.
Oğlum öyle soru mu olur?
Feyyaz amma çok ağladın ya.
Kanka ama diyor ki bak arka arkaya iki defa topa vurursa ne olur masa tenisinde? Vurulur mu?
Söylüyorum sana buradan sayı diyor.
Anlamaz ki.
Ama
Güvenmiyor. Şimdi sen sor bana.
Ya.
şimdi sen.
2-1 1-0 öndeyim değil mi?
Hangi branşın sırıkla yapılan bir türü vardır? Handbol, yüksek atlama, voleybol, boks.
Boks. Oğlum futbol da olabilir.
Yani kanka ben harbiden böyle girecekse bu
Yani şu
Şaibe var.
sorular ben harbiden sikerim
anda bir şey
Vallahi
ha.
söyleyeceğim.
şaibe var.
Şu anda bir şey söyleyeceğim.
Şaibe var.
Ya sen resmen ne yaptın biliyor musun? Anaokulu beni yere koydun yani.
Ya tamam beyinsiz diyoruz da bu kadar da değil ya.
Yüksek atlama.
2-0. Beni ilgilendirmez. 2020 itibarıyla kaç ABD başkanı suikast sonucu yaşamını yitirmiştir?
Yeni çekin mi? Oku oku.
2, 3, 7, 4.
3 ya da 4. İkisinden biri ama.
2020 itibarıyla
4.
Soru yok ya.
4.
4 diyor.
Soru ne soru?
4.
Yok
Salladım şimdi. Gelin şimdi ben geliyorum.
tamam gel. Soruları sor.
Bir sanat veya spor dalında uzun süre çalışanların onuruna düzenlenen kutlama törenine ne ad verilir?
Gel abi.
Jübile.
Kanka yani hakikaten
Öyle bir sordu ki bilemeyecek diye bak. Öyle bir yerde ki bir sanatla buradan gidiyorum.
ya yok oğlum ya. Ama 10 tane soru var. Soruyu kolayım var ya.
Al Aslan. Atıl Kurt. O ben. Atıl oğlum. Hangi Yeşilçam karakterinin unutulmaz repliğiydi?
Ajda Pekkan.
Tarkan.
Kartal Tibet, Tarkan.
Marco. Oğlum biz Malkoçoğlu, Battal Gazi, Kara Murat.
Tarkan.
Aferin. Yani bunu benim çocuğa söylesen izliyor şu an evde. O bilir yani. Kurt dediğimi yapıyor Tarkan diyor.
Abi bunlar ne böyle yani?
Sor hadi sor.
Bir badminton maçında hangisi yer almaz?
Bilemez.
Çevir bakayım göreyim ne.
Raket, top, file, pota.
Pota.
Ben hiçbir şey demiyorum.
Gelelim soruya. Türk ordusu hangi ülkede, bunu bilirsin herhalde okul okudun ya sözde.
Tamam mı? Soruyu sor da.
Hangi ülkede barış gücü olarak görev almamıştır? Irak, İran, Suriye, Somali, Lübnan, Afgan. Türk ordusu hangi ülkede barış gücü olarak görev almamıştır? Lübnan, Somali, Afganistan, Küba.
Küba.
Abi.
Küba'ya nereye gidiyor oğlum?
Başlangıçları soruyorlar.
Manyak mısınız?
Oğlum ne işin var Küba'da ya? Küba'da
Oğlum mazot var, şey var. Gerçi yani bizim diğer akrabalar.
Heh.
Başlangıçları soruyorlar.
Ulusal bir meclis kuruluna dek milli mücadelenin yürütme organlığını yapmış olan kurul. Temsil heyeti, Kuvayi Milliye, Müdafaa-i Hukuk, Karakol Cemiyeti.
Soruyu anlamadım.
Kuvayi Milliye.
Al. Bak. Bak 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 bak.
Neymiş cevap o?
Temsil heyeti oğlum. Bunu harbiden biliyorum. KPSS'ye çalışırken bunu biliyordum kanka.
Ama başkan yani bunu sen bir siyasetçi olarak bilerekten sana artı.
Deden eski bir Kuvayi Milliyeci olduğu için.
Benim dedem de eski şehit zaten.
Lan oğlum bana kendi de yanlış yapmış. Kuvayi Milliye de hiç çalışamadım.
Sende niye cevapları var, niye bende yok?
Bak bir tanesini.
Atletizm yarışmalarında yarışçılara ayrılan şeritlere verilen isim nedir? Kısım, bölüm, bulvar, kulvar.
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 Kulvar mı? Yani zaten başka ne olacak?
Bulvar
Bulvar.
Kısım mı olacak?
sonu
Kısımda yüzün. Bölümde gidin.
Osmanlı tarihindeki hangi gelişme şehzadeler arasında yaşanan taht kavgasını içerir? Şahkulu Cem Sultan 1. Meşrutiyet Tepedelenli Ali Paşa.
Şahsulu isyanı.
Şahkulu. Yalan.
Sulu ne ya?
Adını bile bilmiyorum.
Cem Sultan, Cem Sultan değil mi?
Beni yanlış yaptı. Ben bu soruyu kabul etmiyorum.
Bakma, bakma.
2018 FIFA Dünya Kupası'nın resmi maskotu olan Zibavika'nın türü nedir? Kutup kartalı, Sibirya kaplanı, Avrasya kurdu, Hint aslanı.
Oğlum 2018. Getirsene şunu ya.
B B B.
Ya kardeşim, Bülent Ersoy ve ekibi gibisiniz orada ya.
Bir şey deme.
Bir susun ya.
Hint aslanı. Kurtmuş oğlum.
Oğlum kurt yok ki, Sibirya kurt işte onu diyor.
Avrasya kurdu var ya.
Oğlum Avrasya kurdu mu var cevapta?
Ay vallahi bilmiyordum hiç ya.
Kurtmuş. Kurtları sever.
Sever. Aslında oradan çözmem lazımdı.
Aynen. Bak.
1913 yılında.
Ama hep tarih sormuşsun ya.
1913 yılında ayrılan Menteşe Sancağı günümüzde il olarak hangi adı almıştır?
Bir dakika çevir bakayım Menteşe.
Aydın, Denizli, Muğla, Uşak.
1913. 1913.
Dur bir git bakayım geriye kadar.
Aydın, Denizli, Muğla, Uşak.
Uşak.
Denizli değil. Muğla'da değil.
Uşak. Uşak oğlum. Oğlum internetten bakıyorum cevabı Uşak.
Kanka uzatma söyle.
Salaksın sen, söylüyorum sana.
Aydın.
Aydın, Menteşe dağları var Muğla'da.
Ne?
Şununla yani ben bir şey demiyorum ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Şu an 8'de 8'dim kanki.
Sordum. Somali'yi sordum.
İn aşağı.
Sel dolayısıyla yıkılan Kabe'ye onaran Osmanlı padişahı hangisidir? Orhan Bey, 1. Murat,
Gıyasettin Keyhüsrev.
Abdülmecit 5.
Bir saniye.
Murat.
8. Bahtiyar.
Bir de 2. Şahin.
Sel dolayısıyla yıkılan Kabe'yi onaran Osmanlı padişahı.
3. Metin.
Sene verseydi gidecektim de.
Mehmet'i arayalım mı? Mehmet Güven Umre'ye gidecekti, o bilir.
Kanka yani.
Zamanında gidemedik. Zamanında gidemedik. Hayırlısı olsun. Ben iki sefer gittim. Doyamadım.
Bence var ya bak, bence bizim ne yapmamız lazım? Telefon joker hakkı olup arkadakileri aramamız lazım. Yapsana telefon joker hakkı, o beni ara.
Yok yok. Kanka geçti.
Vallahi bir ara.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Orhan Bey 1. Murat arka arkaya diye biliyorum. Bu kuruluştu Osman Bey, arkası Orhan Bey. Sonra 1. Murat bu savaşlara giriyordu.
Oğlum Abdülmecit, Abdülmecit bu kadar.
Kardeşim sıra sana geldiğinde kendi sorularını cevapla.
Tamam.
D şıkkı.
Yakın, Cumhuriyet tarihine yakın. Bence 4. Murat ama.
D şıkkı D D.
Kanka sel dolayısıyla yıkılan Kabe'yi onaran Osmanlı padişahı.
Oğlum 4. Murat'tı. 1. Murat olsa anlayacağım. 4. Murat daha yeni.
Kanka diyorum ya bir Orhan değil bence. 4. Murat diyorum. 4. Murat mı? Çözümleme böyle yapılır.
D şıkkı değil mi?
D değil C.
Kaç kaç?
D D D iyi bak.
Nasıl 4?
4 Murat.
Yani yemin ediyorum lanet olsun ya.
4'ten sonra bildi mi lan bu?
Sor hadi sor.
En son bir şey biliyor işte.
Küçük Hanımefendi serisinde Belgin Doruk'a eşlik eden Yeşilçam'ın unutulmaz yönü kimdir?
Oğlum ben Belgin'i nereden bileyim? Belgin.
Ayhan Işık, Mahir Özerdem, Tanju Gürsu, Yılmaz Güney.
Ramiz dayı. Ya Ramiz dayı.
Bir dakika. Küçük hanımefendi Belgin'in doğru eşlik eden Yeşilçam.
Yusuf Güney sizin köye yakın. Filmin adı ne filmin?
Yeşilçamsa Tanju Mahir değil de abi ya filmi bırak da yani bunu da özel paylaşayım.
Oğlum Yusuf Güney sizin köye yakın. Filmin adı ne ya?
Yılmaz Güney'i gördüğüm yerde Yılmaz Güney derim. Yani ne yapayım ki şimdi?
Odur, kim olacak başka ya? Değil mi lan?
Yani demedim ki daha.
Vallahi ben de onlarım.
A.
Ayhan Işık mı? O ince bıyıklı olan.
Oğlum Ayhan Işık kim? Yılmaz Güney'in olduğu yerde o adamı şıka koyuyorsun sen ya.
Tamam. Sorumu sorar mısın? Arap atı gibi sonradan açıldım. Anne, sor bakayım.
Şunu da bilemesin, diğerini bileyim de 5-5 olsun. Bakma da sor FIFA, buna da son Kemankeş.
Her şeyde iyi ok atanlara denir.
Kemankeş hangi spor dalıyla uğraşanlara verilen bir unvandır?
6.
Zaten ona bak. Ben bunun adil bir şey olduğuna inanmıyorum. Orada gittiler soruları birlikte yaptılar ha bak yemin ediyorum.
Tamam kardeşim.
Vallahi billahi.
Aynen. Nereden bildin?
Tamam sor hadi sor.
Yenildim ki.
Olsun.
En son
Gelmiş bana gitmiş bilmem hangi şey.
babalar duyar dizisi.
Adam üniversite mezunu okumuş daha yeni mezun olmuş.
Ağlayacaksın oynama.
Oğlum ya sordu soruya bak sana yok işte güreş. Sibirya
En son Babalar Duyar dizisinde Hasan vardı ya, Şişko Hasan. Onun lakabı neydi?
Dombili Baykuş Hasan.
Bildi.
Bak böyle şeylerle gel. Bitti benim sorum. 6-5 yenildin mi? Nasıl oluyor?
Son bir sorum var kanka.
Senin mi? Gülen Gözler filminde hangisi evin kızlarının adlarından biri değildir? Fikret, Necdet, Hikmet, İsmet, Oben.
Fikret var, İsmet de var.
Ben varım.
Necdet. Necdet yok kanka, aynen.
Zaten bak zaten bunu Necdet'e deseydin zaten var ya. Yazıklar olsun ki sana bu soruları yemin ediyorum yani gelmiş gülen gözleri soruyor. Benim de ona padişah bilmem kaç yılında ne yapmıştır?
Kardeşim tamam, son sorum var, belki çevirirsin.
Sor hadi.
Ana figürü yüksek kapasiteli bir savaş helikopteri olan dizi hangisidir? Top Gun, Kara Şimşek, Hava Kurdu, Apache.
Apache.
Apache mi?
Hayır oğlum ne Apache'si ya? Oğlum şu neydi? Hava kurdudur herhalde. Havacısı havacı.
O kurt işaretini yaparken gördüm.
Gördüysem en hadi şerefsiz.
Bak, deyişi bile.
Bak Kur'an çarpsın görmedim.
Fark ediyorum, tamam. Hava kurdu kabul ediyorum.
Tamam.
Kaç kaç? 7-6 kurt.
Aferin. O kadar okul okudum. Bir yani yazıklar olsun sana.
Senin sorular bana gelse 9 tane bildiydim.
Kulvar, yüzme, okçuluk.
Sevgili seyirciler, Bahtiyar'ı gördüğünüz gibi.
Ya sen ne terbiyesiz adamsın. Arkadaşlar Feyyaz abimize, kardeşime kaybettim. Gerçekten çok bilgili, çok tecrübe.
Herkes haddini bilsin.
Bir saniye bak seni övüyorum.
Tamam mı? Övme. Ben zaten kendimi övdüm burada.
Ya lanet olsun. Bu şapka uğurlu bir şapka. 2 senedir kafasından çıkartmıyor. O yüzden kazandı. Bir de yardım kampanyası başlatacağız tıraş için. Lütfen yardımlarınızı bekliyoruz.
Bahtiyar kardeşimi tebrik ediyorum.
Evet.
Ya basit bir yarışma oldu benim için.
Aynen.
Zaten
Bir farklı anca yani. Bir farklı yani. Onun için biraz basit.
sıra bende, farkındaysan.
Evet.
Yani başlamadan da yeneceğim belliydi. Yendim. Her kulvarda olduğu gibi.
Evet.
Bunda da galip geldim, mutluyum.